Yerlerden emin. En çok faziletli salatü selamlar. Geçen hafta söyledim, kimse bir şey anlamamış. Niye anlamamış? Çünkü salatü selam hakkında çok kitap yazdık. Şimdi adam diyor ki salavat-ı şerife var. Salavat-ı muzafat, salavat-ı kübra. E bu sefer bu salatü selamları da ne zannediyor? Eski kitaplardan gibi veya onlardan birinin adı mı karıştı? Ben de var zannediyor. Çünkü bu en son çıktı bu salatü selamlar. Bunda kaç bölüm var? Kısaca söylüyorum. Bu kitaptaki ilimleri de hiçbirinde yazmadık. Bu da ilk. Bu kitapta beş tane bölüm var. Şimdi birinci bölüm Ahmed İbni İdris Hazretleri'nin, İdrisiye tarikatının kurucusu Sultan Hamid'in şeyhinin şeyhi, Şeyh Zafir Efendi'nin şeyhi. Bu zatın tarihçeyi hayatı, üstadları, yetişme tarzı, Fas'tan ayrılışıyla başlayan hicret yolu, tarikattaki senedi, usulü, ledün ilmindeki derinliği. Mesela yanındaki katibe yazdırıyor, o yazarken efendim hani nahiv kaidesi veya bir kaideye göre o da alim bizzat böyle mi yazacağız diyor. Yaz öyle diyor, Resulullah bana öyle yazdı. <laughs> Sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki iki yüz iki yüz elli sene evvel Resulullah bana öyle yazdırdı diyor. Ledün ilminde eşi yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de uyanık görüşen. Tefsirden bir şey sorulduğu zaman böyle elinin dışına bakarmış. Hangi ayet? Sabahlara kadar. Birisi geliyormuş ikinden sonra tefsir dersine bir ayetten soruluyor. O ayetten başlıyormuş akşama kadar. Ertesi gün sabahtan sonra bir daha ders var. Öğlene kadar. Üç gün aynı ayeti, üç gün her gün iki dersten altı ders saatler sürmüş. Aynı ayeti e, e, tekrar olmadan hep yeni ilimlerle şerh etmiş. Demiş ki evladım kıyamete kadar ömrümüz olsa sırf bu ayette hiçbir şeyi tekrar etmeden ledün ilminden konuş. Ledün ilminden Ahmed bin İdris. E, yani burada çok talebeleri, halifeleri, eserleri, kerametleri. Bir defa bu sırf bu kitapta Ahmed bin İdris Hazretleri'nin tanımak istiyorsanız, e, bir veliyi tanırsanız, tanıtırsanız, ben de tanıtma adına bunu yazdım birinci bölümü, şefaatine nail olur. Yani onu hayatının bir bölüm yaptım, yirmi birden altmışa kadar bayağı bir, e, ne kırk sayfa mı? otuz dokuz sayfa yazdım ki şefaatine nail olurum. Evet, ikinci bölüm, şu kitabı tanıtıyorum. İkinci bölümü ne anlatıyor? Bütün yaratıklar tarafından Allah-u Teala yapılmış ve yapılacak tüm hamdleri içine alan mehamidi semani, sekiz hamd. Bütün yaratıklar, melekler, insanlar ne? Allah'a yapılmış ve kıyamete kadar yapılacak bütün hamdleri yapmak istiyor. Bu nasıl bir hamdler biliyor musunuz? Manalarını okur, o hamdleri anlarsınız. Arapçalarını yazdım, Türkçelerini yazdım. Tekrar edilecek yerlerde üç kere yazdım. Çok uzun değil. Ama Allah'a hamd etmek borcumuz var. Hamdlerin en büyüğünü yapalım inşallah. En güzelini yapalım inşallah. Şimdi gelelim. Sekiz hamd kısa fakat dünyada kıyamete kadar hamd yapanlardan daha fazla yapmış olur bu hamdi okuyan. Çünkü manaları ona göre ilham edilir. Üçüncü bölüm salavat-ı şerife okumanın bazı faziletleri. Şimdi bu bölümde ne yazılır? Günahkar kimselerin salatü selam okuması mı eftal, Kur'an okuması? Günahkar kim? Kimden bahsediyor?
Bizden bahsetmiyor, biz günahkar değiliz ki, mübarek adamız biz ya, sokaktakilerden bahsediyor. Bilmiyorum. Günahkar ki Kur'an okumak mı eftal? Salavat okumak. Nasıl biliyorsunuz öyle ince işleri siz? Çünkü nice Kur'an okuyanlar var, Kur'an onlara sıkıntı var. Salavat okuman, ha televizyonda dedim onu herhalde. He? Tabi bilirsiniz. Ondan sonra yoksa diyebilir, yekten diyemezdir. Salavat-ı şerif, ama burada çok ilimler var. Salavat-ı şerifenin faziletleri, salavat okuyana melekler salat ederler. Geçen ne dedim? Orayı bir okursanız dedim. Orada ne e, bir mesele vardı. Hani gökler, yerlerde ne kadar melek var? Melekler salat ederler. seksen dokuzda onu okuyun. Akıl mantık duruyor. Ben tercüme ederken yaptım, motoru yakıyordum az daha. Hesap kitap bitti. Çünkü arş, ferş gitti. Yazıyor da yazıyor mübarek. O seksen dokuzdan Resulullah Efendimiz'e salavat hediye göndermenin manası. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize muhtaç mı? Salavatımıza muhtaç mı? Peki biz niye hediye gönderiyoruz? Ayıp olmuyor mu? Burada bir ince mana var. Anladın? Adamın birisi ne yapmış? Almış bir tulum su. Padişah hediye götür. Onun durduğu çöllerde su çok makbulmüş. Padişahın oraya girerken bir de bakmış. Sarayın altından ırmak akıyor. Ulan demiş, küpü kırmak lazım. Adamın sarayın altından ırmak akıyor. Bizim de bizim çölde su makbul diye bir küp su götürüyoruz. Ama mühim olan ne? Senin için değerli olan ne? Yoksa onun için onun, onun ihtiyacı olmayabilir. Ama sen değerli bir şey götürüyorsan, burada çok güzel ilim var, hediye edilmesinin manası hakkında bu yazılmış. Dördüncü bölüm, kitabın bölümlerine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından göklerin ve yerin anahtarlarını sana verdim, ey Ahmed bin İdris diye buyurulan üç virdi şerif. Bunların birincisi ne dedik? Kelime-i tevhid, tehlili mahsus. E, okuyorum ya özel. Yalnız bundan evvel bir mesele var. Sayfa yüz bir, bunu ihmal etmeyin. Ayetel Kürsi duası diye hadis-i şerifte geçiyor. Dualarım kitabında bunu ben çok evvel, yirmi senede evvel ve lakin bu ihmal ediliyor. Kimse... Ali Haydar Efendi babamız Hazretlerini rüyamda gördüm. Birkaç seneler evvel. Ali Haydar Efendi Hazretleri bana buyurdu ki Ayetel Kürsi duasına devam et. Diyemedim onu cemaata. Şimdi bu vesileyle söylüyorum. Bu Ayetel Kürsi duası diğer ibadetlerde de yapılıyor. Ne demek? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ukaddimu ileyke beyne yedey kulli nefesin ve lemhatin ve lahzatin ve tarfetin yatrubu bi ehlü's semavat ve ehlül ard ve kulli şeyin ve fi ilmike kâinun ev kad kân. Ukaddimu ileyke beyne yedey zâlike kulli Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha'da okursan, kelime-i tevhid de okursan, Ayetel Kürsi hakkında hadis ama bu okunuyor. Bunun manası ne? Şimdi Ayetel Kürsi okuyacaksın ya veya Fatiha okuyacaksın veya La ilahe illallah diyeceksin. Dikkat et, size bir hazine söylüyorum. Diyorsun ki ya Rabbi her nefesin, her saniyenin, her göz kırpışımın, gök ehliyle ehlinin göz kırpmalarının ve senin ilminde bugüne kadar veya olacağını bildiğin her şeyin öncesinde okuyorum. Ne kadar okumuş oluyorsun Ayetel Kürsi? Bir kere. Ama manaya göre ne kadar okumuş? Her nefesin, her saniyenin, gök ve yer ehlinin göz kırpmalarından her kırpışın gök ve yer ehli. Sırf balıkları hesap etsen ortalık. Senin ilminde olmuş veya olacağını bildiğin her şeyin öncesinde okuyorum. Adem babamızı değil, dünyanın yaratılışını değil, daha ilk Efendimizin nurunun yaratılışından başlıyor. Kıyametin sonuna kadar bitmiyor. E cennet cehennem var. Cennet cehennem ne kadar? Her şeyin öncesinde okuyorum. Ne okuyorum? İşte Elhamdülillah Rabbil Alemin diyorsun veya kelime-i tevhid. O zaman o la ilahe illallah kaç kere okunmuş? Allah! Şimdi bunun kaynağı ne? Şimdi bunun kaynağı Ahmed İbni İdris Hazretleri bunu yapıyor ama kaynağı hadis. Çünkü hadis-i şerif ne hakkında var? Ayetel Kürsi hakkında. O da ona ilham gelmiş, öbür zikirlerin önüne de koymuş. İlhamla. Ama Ayetel Kürsi hakkında ne var? Ee, İbn Abbas Hazretlerinden rivayet ediliyor. Allahu Teala buyuruyor. Hakimi Tirmizi çok büyük zat. Meşhur Tirmizi değil bu. O meşhur Tirmizi'den de evvel. Ee, Hakimi Tirmizi ya evvel ya muasır. Nevadirul Usul sahibi. Büyük muhaddis ve veli. Şah Nakşibendi Hazretleri otuz sene onun ruhaniyetinden terbiye oldum buyuruyor. Kabrini ziyaret ettik Tirmiz'de. Onun kitabında geçiyor. Bu hadis sahihtir, o büyük muhaddistir. Yani meşhur Tirmizi gibi. Gün ve gece kaç saat? yirmi dört saat. Mevla buyuruyor bunu. Gün ve gece kaç saat? yirmi dört saat. Bir kimse bu duayı okuyup da peşine bir kere Ayetel Kürsi, namazdan sonra Ayetel Kürsi okuyoruz ya. Allah kabul etsin, okuyorsunuz. Fakat nasıl okuyorsunuz, harfleri nasıl çıkarıyorsunuz, manayı düşünüyorsunuz falan, neyse Allah kabul etsin. Biraz dikkatli olmanızı rica ederim tabii. Bu duayı başı elhamdülillah hiç terk etme. Her namazdan sonra. Bu duayı okuyup da okursanız ne oluyor? Şimdi size ne anlatacağım? Aslında size büyük bir kar öğretmiyor. Ne kadar zarar etti. Sizin kardan, ya hocaefendi adam Ayetel Kürsi okumuyor, sen bana okuyana karışıyorsun. Ya ona bakarsan öbürü namaz da kıl. Öbürü abdest de almıyor, öbürü inanmıyor. Sen niye kötüden emsal alıyorsun kardeşim? Sen bunu okuyandan emsal al, kardan ne kadar zarar ettiğini söyleyeceğim. Kardan yazık değil mi sana? Kaç senedir Ayetel Kürsi okuyorsun? Bu duayla okusaydın ne kazanacaktın? Bu duayı okumadan okuduğun için ne kaybettin? Lütfen sen, senin hesap makineleri ve bilgisayarların bunu hesap edemez. Çünkü ben söyleyeceğim. Hesap edemez ama neyse ufak tefek bir, bir günlükten hesap yap sen bir günlük. Zararına bak. Gece ve gündüz. Hadis, Mevla buyuruyor. Hadisi kutsi bu. Bu kaynak hadis kaynağında ha. Rüyada zuhuratta değil, hadis kaynağında. Gün ve gece yirmi dört saattir. Bu saatlerden her birinde bu duayı Ayetel Kürsi'nin başında bir kere okuyan kişiden bana ne olur? yetmiş milyar, dua kitabında bunu yanlış yazmış. yetmiş milyon yazmış. Onu burada düzelttim. Yanlış yapmış. Şimdi seb'une elf elf, seb'une elf yetmiş bin demek. Elf elf bir milyar demek. Seb'une elf elf yetmiş milyon yazmış. Seb'une elfi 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 Ne oldu? yetmiş milyar oldu. Çünkü iki tane elf olsaydı milyon olacaktı, üç olunca milyar oldu. Bir kulum bu duayı okursa Ayet-el Kürsü'den evvel yirmi dört saatin her bir saatinde o kulumdan bana, Mevla mekandan münezzeh ama kabul makamıma demek buyurmak istiyor. Her saat yetmiş milyar hasene gelir. yetmiş milyar hasene. Hadis yirmi dört ile çarpıyorsun yetmiş milyarı. Bir günü buluyorsun. Belki bunun hesabını yaparsın. Kaç senedir Ayet-el Kürsi okuyorsun? kırk senedir. Bunu da kırkla çarparsın. Belki sıfırlar yeter. O kadar sıfır varsa yetebilir. Belki kendi zararını bulmanı söylüyorum. Ne kadar zararım var. Şimdi neyse zararın neresinden dönersek kar, kara geçecek. Ama bundan sonrasını hesap edemez. Çünkü ne diyor? Hatta yunfeka fis-suri ve teştegilül melâike. O her gün saat başı yirmi dört ile çarpmıyoruz. yetmiş milyar hasene geliyor ya her gün. Ne zamana kadar geliyor bu? O gün bitince bitmiyor. Sura üfürülene kadar. Sura ve teştegilül melâike, melekler de bunun sevabını yazmakla meşgul. Sura, sen bir kere okuyorsun Ayet-el Kürsi'den evvel, peşine ne oluyor? O günün yirmi dört saati değil, sura üfürülene kadar. Her saat milyar hasene ondan bana yüksek. Arkadaşlar, bu hadis çok kıymetli bir muhaddisin kitabına gidiyor. Bu rüya ve zuhurat değil. Kaynak verdim. Bu kadar büyük kar varken ahirette, şu dünyada her şey mangıra bağlı. Kaç para lazım? kırk trilyon. Şimdiki yeni parayla. Yeni parayla kırk trilyon. seksen trilyon. Katır trilyon. Katır neyse işte katır matır diyorlar. İsviçre'nin bankaları da biz. Bütün dünyanın darphaneleri çalışsın. Bana yetmez yani, harcayacak yerim var ha, merak etmeyin. Çok iş var. Siz merak etmeyin, siz parayı getirin. Şimdi para yetmiyor. Ya adamın diyorlar şu kadar milyar doları var. Bu bunu yese yiyemez, içse içemez. Ne lazım bu? Hala da kazanmaya uğraşıyor. Neden hala kazanmaya uğraşıyor? Dünyaya iman etmiş. Çünkü dünyada her şey mangıra bağlı. Ona iman etmiş. Onun için o para lazım. Doydum demez o. İki aç doymaz. İlim açı, dünya açı. Ha, sen ahirete iman etmiş. Dünya ne kadar? Ölene kadar. Ölüm ne zaman? Ne kadar boş. Ahiret ne kadar? Sonsuz. Neyle yaşanacak orada? Hasene. Ne kadar hasene lazım? Sonsuz hayat hep haseneyle. Makamlar haseneyle, dereceler haseneyle, cennetteki mertebelerin tümü hasenatına göre. Burada da böyle bir hasene var. Okuyacağın üç satır, bir dakika tutmuyor. Kaç dakika tut? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme yukaddimu ileyke beyne yedey kulli nefesin ve lemhatin ve tarfetin yatrufu biha ehlus semavati ve ehlul ardı ve kulli şeyin ve fi ilmike kâinun ev kad kân yukaddimu ileyke beyne yedey zâlike kulli. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okur, o kadar Fatiha. Ayetel Kürsi okursan o kadar Ayetel Kürsi. Bir dakika tuttu mu? Ne kadar zarardasınız siz. Ben de sanki kabul olmuşum gibi, çok kârdaymışım gibi konuşuyorum. Benim de ne olduğum belli değil yani. Ama ben sizin zararınızı istemiyorum. Şunları yazarken Allah şahit, gece gündüz saatlerinde uykularımı terk ederek siz amel edin diye yazıyor. Ahirete zengin çıkın diye yazıyor. Sizin zenginliğiniz bana yarar.
Belki biriniz şefaat edersiniz, belki biriniz bir sevap verirsiniz, belki biriniz şu adamdan bir şey öğrendik dersiniz, belki biriniz beni kurtarırsınız. Ben o niyetle yazıyorum. Ben kazandım diye yazmıyorum haşa. Ama yazık oluyor, ben bu kadar kitap yazıyorum. Okunmuyor. Ben üzülüyorum. Bu bir hak, ilim bir hak. Amel edin. Şimdi bunu niye söyledim? Ey Ahmet, ben sana göklerin yerlerin anahtarını verdim. Özel tehlil. O hangisiydi? Bu duayı okuyup da peşine okursan esas. Biz ne dedik ona? Buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Bir tevhid okuduk, ne kadar okuduk? Kıyamet, Adem babamızdan bugüne kadar zikretseydi bir adam, Adem babamızdan bugüne kadar la ilahe illallah deseydi bir adam, ömrü, şu anda biz ondan eftaliz. Bir kelimeyle. Neden? Çünkü dedik ki ne kadar la ilahe illallah diyorum ya Rabbi? Her an ve her nefes Allah'ın ilminin kuşattıkları sayı. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadarkinin nefesinin sayısı biter ama Allah'ın ilminin kuşattıkları, bu bir şifredir. Bu İdrisiye tarikının virtlerinden. Çok büyük. Ama bir de bunun başına deminki duayı okuduktan sonra bu la ilahe illallah dersen, dedim sana motorlar yanar. Şimdi ey Ahmet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanıkken görüşüyordu. Ey Ahmet, hazentü aleke ya Ahmet. Bu kelime-i tevhidin özel zikrini sana sakla. Ma sebekake ile ahadun allime ashabek liyesbikune biyel evail. Senden önce kimseye bu zikrini, bu ilerisini öğretmedim. Bunu sen kendi adamlarına öğret, öncekileri geçsinler. Hadi bakalım şimdi bir imkan daha doğdu mu? Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bana, bize kim talim etti? Buradan okuyun. yüz beşinci sayfada dedim size. Medine'de bulunan Muhammed Zekeriya Hazretleri, büyük veli, vefat eden Efendi Hazretlerimizin dostu. O da kutuplardan bir zat idi. Arif Coşkun Hoca'yla gittik. Ziyaret ettik. Burada yazdım onu. Bir gece yine ziyarete. Ben öyle bir şeyler istemek bilmezdim. Arif Hoca uyanık adam. Dedi ki işte efendi dedim, mübarek dedi, bize bir zikir öğret, bize bize icazet ver, zikir icazet ver. Ben de durduk öyle. Dedi size şunu öğreteyim dedi. Ben dedi bir kere dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ravza'nın içini gördüm dedi. Zekeriya Efendi büyük veliydi, herkes biliyor onu. Ravza'nın içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem perdenin arkasında dedi. Kabri şerif perdenin arkasında. Üç tane peçeli veli vardı. Yüzleri peçeli. Orada huzurunda oturtmuş onları dedi. Ben de oradan seyrediyorum. Üç velinin içerisinden kabri şeriften yani Ravza'dan nida geldi. Hâzâ Seyyid Alevi. Bir kere ses geldi. Bu Seyyid Alevi'dir diye. Ben de o zaman Seyyid Alevi kim? Seyyid Alevi bu vefat eden Seyyid Muhammed Alevi vardı ya. Buraya gelen yani eskiden tabi buraya nasip olmadı da İsmailağa'da işte külliyeye gelmişti, külliyede falan. Muhammed Alevi Hazretleri'nin babası. Biz onu tanımadık. O da çok büyük. Zekeriya Efendi dedi ki Resulullah Efendimiz hâzâ Seyyid Alevi diye üç kere kabirden ses geldi. Ben de dedi o arada bekledim ki bu zat gelirse Medine'ye bakalım ne yapacağız. Baktım dedi Eshab-ı Soffe'nin orada oturuyor. Ziyarete gelmiş. Gittim yapıştım dedi. Dedim efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi işaret etti kabri şeriften. Benim sizde emanetim olması lazım. Bana bir şey öğretmeniz dedim.
O da dedi ki sana İdrisiye zikrini öğreteyim. Sana buna icazet vereyim. Ne dedi? İşte la ilahe illallah. O da öyle yapardı. La ilahe illallah fealemen mesela buluyor. La ilahe illallah diyorsun, on kere dedin, elli kere dedin, kaç kere dedin. Sonunda ne diyeceksin? Muhammedur Resulullah kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Bundan size icazet vereyim dedi. Resulullah Efendimiz onu bana işaret etti dedi. Kendim gördüm dedi. Sonra o da bana bunu söyledi dedi. Ben de size icazet vereyim dedi. O sonra üç kere şöyle var. Mübarek zaten başı dizine değerdi. Öyle yemez içmez evliya Allah. Böyle Allah, Allah, Allah derdi ama o öyle derken zaten sen de kalpten gideceksin yani. Başını hem kalbine vurdururdu ama o üç kere lafzayı celali söylerdi. Böyle bir ses dersin ki gayipten, lahuttan ses geliyor ya. Zekeriya Efendi Hazretleri. Büyük zat. Bacağı kırıldı doksan yaşında. Dedi ki Resulullah mucizesi var, çörek otu her derde devadır. Doktora moktora gitmem. Ya kırık ya, hastaneye doktor, hiçbir şeye gitmeyi kabul etmedi ya. Sırf çörek otuyla tedavi oldu, yeniden ayağa kalktı. Yani çok kuvvetli bir iman sahibi, büyük evliya Allah. Burada yazdım. İnşallah o mübareğin bereketiyle bu zikirden icazet vermiş oluyorum size de. Nasip olsun. Ama şartlarımı biliyorsun. Beş vakit namazın farzını kılmayan adama bu zikirlerden benim iznim. Çünkü veremem, yetkili değilim. Beş vakit namaz kılınacak. Ondan sonra üç virt. Ey Ahmet, göklerin yerlerin anahtarlarını sana verdim. Bu yüz dördüncü sayfada e, özel tehlil sıygası. Dur bakayım zikirler nerede? <coughs> yüz yedinci sayfada. İkincisi salat-ı azimiye. Bunu geçen hafta okuduk. Ee, Resulullah Efendimizle uyanık haldeyken görüş mümkün olsun için inşallah vefat etmeden nasip olur. Bu salat-ı azimiyeyi çok okuyanların birçoğuna bu makam hasıl olur. Ölmeden Resulullah'la uyanık görüşmüşlerdir. Birçoğuna. Bize niye olmasın? Salat-ı azimiye. Bu çok büyük. Ahmed İbn İdris Hazretleri'nin talebelerinden biri Mekke-i Mükerreme'de vefat etti. Cennetül Me'ala kabristanına defnetti. Defin esnasında keşif sahibi bir talebene gördü. Ezra Aleyhisselam cennetten yaygı getirdi, kandiller getirdi, kabri göz alabildiğine genişletti. O talebe bu hale gıpta etti. Keşke öldüğümde benim için de Rabbim böyle bir ikramda bulunsa dedi. Ezra Aleyhisselam dedi ki, sizden her biriniz Allah'ın sevgili kulu, hocanız Ahmed bin İdris Hazretlerinin devamlı okuduğu Salat-ı Azimiye'nin bereketiyle mezarınızda böyle ikramlara kavuşacaksınız. İnşallah bunun sayfası sayfa yüz dokuz. İnşallah okuyalım peşine, öyle dersi bitirelim. Bir de ne verdi? İstiğfarı kebir. Bu ne demek? Büyük istiğfar. Bu nasıl bir istiğfar biliyor musun? Resulullah Efendimiz ey Ahmet, göklerin yerlerin anahtarlarını sana verdi. La ilahe illallah zikri, istiğfar günahların affı, bir de salavat. Üç mesele var. Bunların her birinin başında o Ayetel Kürsi duası okunuyor esasen. Ona da dikkat çekerim. Başta yazdım ama ihmal edebilir. Okursanız bitmez tükenmez mükafatlar görürsünüz. Onlara nail. İstiğfar-ı kebir, e, burada öyle manalar var ki kasten yaptığım hatayen, görünüşte gizli, sözlü, fiilli, Tüm hareketlerim, duruşlarım, aklımdan geçenler, nefeslerim, bildiğim günahlar, bilmediğim günahlardan istiğfar. Ne kadar af istiyorum? Allah'ın ilminin bildikleri, kitabının saydıkları, kaleminin yazdıkları, kudretinin yarattıkları, iradesinin tahsis ettikleri, Allah Teala'nın celaline, cemaline, kemaline yaraşır şekilde Rabbimizin sevdiği, razı olduğu veçile Allah Teala'nın kelimelerinin mürekkebi kadar bu da istiğfarı kebir. Bu çok büyük bir istiğfardır. yüz on bir, benim kitaplarımda yok. İlk bunda var. yüz on birinci sayfededir. Zaten istiğfara çok büyük ihtiyacımız var. İnşallah efendim bu şeyi, ameli, vazifeyi yaparsak göklerin, yerlerin anahtarları bize de verilmiş oluyor ki açılmadık kapı kalmayacak. Şimdi kısa bir dua yapalım. Peşine de salavat azimiyeyi de okuyalım. Allah nasip ederse okuyabilsek her cuma akşamı ama ne yapalım? Ben okumadan siz de okumuyorsunuz. Böyle diğer yazdıklarımız hakkında bir dahaki haftada son iki bölümü anlatırım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi nuri vecihillahil azim ellezî mele'e erkâne arşillahil azim fekâmet bihi avalimullahil azim en tusalli ala mevlana Muhammedin zil kadril azim ve ala ali nebiyyillahil azim bi kaderi bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahil azim tazimen li hakkike ya Mevlana ya Muhammed ya zel hulukil azim ve sellim aleyhi ve ala alihi misle zâlike ve ecma' beyni ve beynehu kema cema'te beyner ruhi ve nefsi zahiran ve batinen yakazaten ve menamen vec'alhu ya Rab ruhan li zati min cemi'il vucuhi fid dünya qablel ahireti ya azim. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sübhane rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi bu mübarek salavat-ı şerife hürmetine mutlaka ölmeden Resulullah Efendimiz'i uyanık dünya gözüyle bize göster ya Rabbi. İmanımızı onun teşrifiyle kurtarttır ya Rabbi. Şeytanı onun teşrifiyle yanımızdan uzak ettir ya Rabbi. Ölmeden evvelde zuhuratlarımızda da rüyalarımızda da bize göster ya Rabbi. Yaka zaten uyanık zikir hallerimizde de salavat okurken de göster ya Rabbi. Allah'ım o makama ulaşmamıza mani olacak bütün rezil ahlaktan, inançlardan bizi uzaklaştır ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedil Habibil Mahbub şafil ilil ve kurub ala alihi ve sahbihi ve sellem ila şerefi ruhin nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve sahbihi meşayihina feten ila ruhu ruhina imam tarikatına efendi baba hasaten cemî meşayihina ve sâtidina emvatina emvatil müslimin ve emvatil cemaatil hadirin ve emvati men ve müteveffeynellezîne zükret esmâhum fil celseti. El Fatiha.